Böreğim soğuk değildi ama burada hani sonuçta bir bekleme süremiz de var. O arada soğuduysa bilemiyorum ama ben bu- hiçbir şeyin soğuk olduğunu düşünmüyorum. Çünkü son dakika yaptığım için hiçbir şeyi soğuk olduğunu düşünmüyorum. Ciğer sarma tek başına olduğu için yanına başka bir şey istemiyor. Sunum olarak yanına başka bir şey yakışmıyor. O yüzden sadece kornişon turşu.
Belki bilmiyorsunuzdur, hatırlatayım. Servis aralarında on dakika süre veriyoruz gelinlerinize. on dakikayı aşmamaları kendi hayırlarına olur.
Ve verin yani tabii hazırlasınlar. Evet.
Açtıktan sonra artık e, puan kırabiliyorlar hanımlar servis geciktiği için. on dakika ideal bir zaman. Bence de yeterli bir zaman. E, artık gelinleriniz onu kendilerine ayarlayacaklar menülerine göre.
Hmm. Evet.
Ciğer sarmayı yiyen var mı aranızda daha evvel?
Tabii.
Aa süper. Siz yediniz mi?
Ben abla ben
Ben yedim, yaptım da onu. Ben
Siz zaten yemiyorsunuz.
yemem mi?
çalıştığım yerde yapmıştım.
Biliyorsunuz. Ha iyi,
Biraz
Ama çok
bildiğiniz yemek.
annemler çok güzel yaptığı için ben
de yirmi sene önce yaptıydım, çalışıyordum.
Daha da yapmadınız.
Ha.
bilmiyorum.
Siz yaptınız mı özünüz?
Yok hayır.
Yok yapamam.
Siz ilk kez yiyecek.
İlk kez yiyorum.
Siz daha evvel yediniz de mi memnun kalmadınız, ilk kez mi yiyeceksiniz?
O he.
Yedim, ciğer yedim, beğenmedim. Hiç ondan sonra hiç evime
E,
Ha, ciğeri
sokmadım, pişirmedim yani.
olabilir yani değişiktir.
sarmasını değil, ciğer öyle olarak yediniz değil mi hani?
Ciğer, evet ciğer
Yok sarmasını yemedik.
Aferin iyi yemek
olarak yedim.
Normal ciğer
Sarması ciğer olarak.
bulmuş.
yedik ama.
Evet, evet.
Yani
Sarmasının tabii içine bir sürü şey geliyor.
Hatta Edirne'de ikinci kez de tadına baktım.
Tabii.
Gene beğenmedim. Demek ki
Yani
hani beğenmediniz.
Aa, Edirne'de de güzel yapılır.
odaklan.
Hele ciğer böyle o şeyi
Of.
Sevmiyorum ciğeri.
ay çok güzeldir Edirne'de.
Sevmiyorum.
Aa,
Bakacağız sizinkinin tadına
Harika bir
bir ay kaldım
bugün.
şeydir ya.
Edirne'de, dizi çekmiştik.
Ay çok güzeldir.
tabii.
Aa çok güzeldir.
Evet.
Evet.
Aa işte buyurun.
Hadi bakalım.
Aa kornişon turşu da koymuşsun.
Ha, hadi bakalım.
Buyurun ciğer sarma.
Oh. Hadi bakalım yiyelim şimdi.
Gömleğin içinde.
Evet.
Nasıl görünüyor?
Vallahi bana hiç iyi görünmüyor.
<laughs>
İyi görünmüyor mu?
<laughs> Bana iyi
Ay bu
Olsun yiyin tadın
görünmüyor.
kendince bir ana yemektir.
alışırsınız. Tabii.
İçinde gerçi sırf ciğer yoktur Emine Hanım.
Tabii.
Bunun yanında şey var, pirinç var.
Ne var? Pirinç mi var?
Ee, soğanı var, ondan sonra e, kuş üzümü var,
Tabii var. Kuş
İç pilav gibi
fıstığı var.
üzümü var.
içi.
Tabii.
İç pilav gibidir.
Bakacağız.
İnşallah siz de benim gibi yenersiniz de yersiniz, beğenirsiniz bir daha da.
Teşekkür ederim. Ya değil mi? Siz şimdi yemeyecek misiniz bunu? Yiyin.
Ay yemez miyim?
Aa, yiyecek tabii.
Ay ben ben yiyorum.
Aa ye kız. Ye vallahi bak sonra küserim ha.
Yok ben yiyorum. Benim için sıkıntı yok. Emine Hanım için.
Keşke ben annem rahmetli. Ay nasıl alacağım onu?
Sıcak mı?
Yok, kokusunu alayım.
He.
Tabii al al.
Haydi nasıl sıcak mı acaba?
Kokusunu da al.
Aromaları.
Herkes yapamaz. Ay ya.
Ciğer böyle çok basit gibi görünen bir yemektir.
Ya olur mu?
Ama çok ince çizgileri vardır.
Salatalarını getireyim yanına da. Var. Tabii.
Yani onu lezzetlendirmek,
Salatalarının evet.
Tabii.
bazı şeyleri absorbe etmek ve e, güzel pişirmek çok önemlidir.
Tabii. Çok.
Her türlüsünde ciğerin. Hem tavasında hem yaprağında hem de
Bak bak bak. Hmm.
Evet.
sarmasında.
Evet.
Arnavut ciğeri olsun.
Tabii, tabii.
Yani çok meşhurdur yani bizim şeylerimiz bunlar.
Ne güzel yemeklerimiz var değil mi?
Var
Ay ne
Zeynep Hanım
var var.
çeşit.
bunun özelliği midir böyle yağ olması?
Tabii.
Ben daha önce
Tabii.
Yağsını tabii evet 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 kendi şey
görmedim.
Olayı yağ zaten bunun.
yağısı.
Öyle mi?
Bu zaten e, iç yağdır, gömlek yağıdır.
Ya bak sen gene.
Gömleğin yağı böyle
Aa.
Evet.
Ha biliyorum onu.
tutu getirdiler. Kendileri getirmişler. Evet, Nezahat Hanım'ın önce maskesi tattı ciğerden.
Nezahat Hanım hatalı. Hatalı Nezahat Hanım. Ama ne yapayım dayanamadım.
Şunu şöyle bir indireyim. Şu ciğerin sarmasını
Çok severim.
Evet.
mezbadan dün sabah geldi.
İyi yapmışsın. Taze değil mi?
Kuzu ciğeri sarması özellikle
Kuzu.
Mezbahadan geldi Emine Hanım.
mezbadan yani mezbadan e, bunu E, damadımız kasap.
Tabii. Sağ ol. Ay.
Ona özellikle rica ettim, getirttirdim.
He. Hmm.
Bravo damat bey. Sağ olsun.
Damadımıza yani
Damladı bak.
Aynı zamanda gelinimizin babası çiğ köfteciymiş.
kasap.
Bize de çiğ köfte yolladı.
Evet yani.
Çok güzeldi. Aa, ikram edecektiniz.
Ay bak gördün mü?
O bir baton çiğ köfte vardı. Nerede o? Kendisinden haber alınamadı galiba. En son mutfakta görülmüş. Hükümsüzdür.
Emine Hanım'ın yiyip yememesi, sev- sevip sevmemesi beni ilgilendirmez. Ben sonuçta menümü seçtim, yaptım.
Emine Hanım, gözüm sizde. Ee, sadece iç pilavından aldığınızı gördüm.
Evet.
Ciğerinden ve üstündeki gömlekten de yediğinizi göreceğim. Buyurun kesiniz hem ciğerinden hem de gömleğinden. Ondan hiçbir şey anlamazsınız.
Evet.
Ay ben ben nefes aldım zaten. Nasıl?
Oh diyor Nezahat Hanım da burada zevkten. Vallahi dört köşe ne güzel.
Çok güzel.
Şu gömleğinden de yiyin.
Yapmıyorum ki kendim.
Hı.
Yapsam keşke.
Baharatlardan kokusunu alıyor musunuz bunun?
Aldım, aldım şey gömleğinde aldım. Daha yemek gelince aldım kokusunu.
Allah Allah.
Ciğeri yuttum.
Mevsim salatalarımız da geldi.
Bu böyle içinde böyle mi olmak zorunda? Yani ben daha ha daha önce yemedim.
Aa, altına kalmış o. Altında o gömlek. Yok yok, o altında gömlek.
Gömlek yağı.
Gömlekte yağlar bazen şey yapıyor. Geliyor ya. Onları böyle sarıyoruz. Bu kasenin içine koyuyoruz. Bunu, bunu indireyim de bir dakika.
Evet.
Gömleği koyuyorlar içine. Böyle içine bu ciğer konuluyor. Sarılıyor. O alta geliyor esasında. İçinde değil o. Bak o içinde değil. Ve onun yağ, yağları yani bu fazla olan yağlarda işte bu gördüğünüz yağlar eriyor. Yoksa başka yağ yoktur içinde. Üstünde getirmeye çalıştık ince olan yağlarını. Bu çünkü hayvanın e, karın boşluğundan çıkan bir şey.
Her şeyde seni mi buluyor?
Efendim?
Her şeyde seni mi buluyor?
Yok şimdi ama bilmediği bir şey söylemek zorundayım ona.
Ben aslında pek takıntı. Bunu bilmedim yani bu yani lezzet versin diye mi yani görünce
Dün
Hayır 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 hayır.
böyle.
taş çıktı,
Yok yok.
O
bugün şey
E
hem şekil
çıktı.
çıkıyor, ben ne yapayım?
amaç.
Ya siz, siz, siz beni seçiyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum.
Yok şimdi bilmediğiniz bir şey
Altı niye
Hani bilmiyorsun.
ya.
kızarmamış?
Hani bu içine hususi mi konuyor dedim.
Hayır.
Altı kızarmamış bunun.
Çıkıyor diye bir şey demedim.
Neden acaba? Üstü yanmış, altı kızarmamış.
Üstü yanmadı. Üstü domates hem salça hem yumurta olduğu için kırmızı.
Üstü yumurta. Yumurta.
Simsiyah mı yani?
Bu yanık değil, hayır.
Yok, yanık değil.
E,
Yanık
Hayır onu
aha.
tadı var mı? Yanık değil, yanık tadı yok.
ona yumurta sürüyor. E, yumurta sürdünüz değil mi?
Sürdük.
Ha, hem yumurta sürdüm.
Bu yumurtanın şeyidir. Siz de kendiniz biliyorsunuz.
Tabii yumurta sürülüyor.
Dur.
Hadi.
Ee, bu açtığın zaman şöyle
Bir de ayrıyetten ben salçalı sos da yapıyorum. Hani üzerine daha böyle şey kızarsın diye.
Hmm. Hı, yapmışsın.
lezzet versin diye.
Hı hı.
Hı.
İçinin pirinci şeyine fazla gelmiş yani e, ciğerine.
Ama dolma o zaten, hani dolma gibi düşünün bunu da.
Ciğeri az oldu.
Bu ciğer sarma.
Ciğeri az yani şeyi çok, denesi çok.
Pilavı çok, ciğeri mi az diyorsun?
Evet, pilavı çok.
Benimkinde fazla fazla ciğer var. Çok ciğer var bence.
Var canım, baya baya ciğer var.
Yani sizinkini bilmiyorum ama o kadar çok ciğer var ki görmeniz
Bayağı ciğer var.
Hem
Yok yok, o
lazım yani.
seyircilerimiz hem de
kadar değil.
Benimkinde çok var.
Zuhal Hanım, ben e, bundan yirmi sene önce şeyde Fatih'te çalıştım. Lokantada. Lokantada benim e, şeyim patronum devamlı yapardı, görerdik yani. Biz de yapardık.
anladım. Okey.
Evet.
Tamam. Biliyorsun.
Biliyorum.
Tamam. Evet buyurun, ciğer yemeyen e, Emine Hanım'dan dinleyelim öncelikle tabii.
Yok, severim ciğeri. Güzel olmuş ama iç, tadı güzel olmuş.
Evet.
Ha, tadı güzel diyor Zeynep Hanım.
Tadı güzel olmuş.
Afiyet.
Zuhal Hanım,
Tabii canım, güzel.
Heh.
sıcak geldi. Sıcaklığı çok güzeldi. İç pilavı güzel.
Ama kokusunu aldım. Ciğeri sev, sevmediğimi söyledim. Yoksa sunumu gayet çıktı. Sıcaklığı güzel. Ama ben bana göre değil yani.
Şimdi size göre değil anlayabilirim. Ama bu o yemeğin olmadığı anlamına gelmemeli.
Olmuş, olmuş.
Olmuş. Ha.
İç pilavı çok güzel.
Olmuş.
Çok lezzetli.
Yani siz sevmiyorsunuz diye puan kırmamalısınız bundan.
Evet, hayır, şey iç
O başka. Ha pişiremese, lezzetli değilse o ayrı.
iç pilavı lezzetli.
Güzel bir.
Sıcak, sunumu güzel.
Evet. Salatası nasıl?
Salatası da güzel. Gayet güzel. Her şey yerinde.
Sorunsuz Evet, Öznur Hanım'a geçelim.
Ben de beğendim Zuhal Hanım. Güzel olmuş. İlk defa yedim.
Afiyet olsun.
Ama lezzet olmuş.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Salata?
Salata da taze. Güzel, biraz hafiften ekşiliği fazla ama o kadar e, yoracak kadar, yıpratacak kadar değil.
Ciğerin yanında hani şey olmasın diye
Evet, ben de onu söyleyecektim.
Kesmesin diye herhalde.
ciğerin yanında.
Bu ciğerin yanında şimdi cacık sunulmazdı, donar ağızda.
Olmaz.
Bu ciğer e, soğuk sunulmaz, sıcak sunulması lazım.
Tabii.
Yine olmaz.
Tüm yağ
Sıcakta evet.
E, salatamız biraz ekşi olması lazım çünkü onu onunla daha bastıracak edecek.
o bastıracak.
Tabii asitik bir şey lazım oraya.
Yani.
Mesela şunu yapmana ayrıca sevindim. Şimdi şunu e, düşünerek gelinler bazen hataya düşüyorlar. Şimdi bu ciğer sarma zaten pilavıyla, ciğeriyle, yağıyla e, son derece zengin ve ağır bir yemek aslında.
Çok zengindir.
Şimdi bunun yanına bazen gelinlerimiz diyor ki şimdi ben bunu tek getirsem bir laf ederler. Dur yanına bir de diyor bunun diyor makarna yapayım, yok patates yapayım, yok püre yapayım, yok bilmem ne yapayım.
Olmaz.
Şimdi sen o hataya düşmemişsin, tebrik ederim.
Tabii.
Hoş kimse de öyle bir yorum yapmadı. Sizi de tebrik ederim. Çünkü yanlış olur.
Evet.
Evet.
Yani bu böyle verilir. Yanında en fazla yeşilliği salatası olur. Normal ciğer olursa piyazı olur. Soğanı, maydanozu var, zırtı zırtı, belki patates kızartılabilir. Ama şimdi bunun yanına bunu tek getirmene sevindim. Yani yanında bir şey daha koysan fazla olurdu.
Tek olmaz, evet.
Gereksiz olurdu. O açıdan doğru bir seçim yapmışsın. İyi, hanımlar da o hataya düşüp bir tek bu mu ana yemeğimiz demediler Allah'tan.
Böyle. Öyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.